Berkeasy in the area. Sorunlarım var çünkü ruhum bana dar. Söyle bana ne kadar mutluluk ve havadar. Bahsetmedik paradan, kaç yıl geçti aradan, hiç koymadı arama sahne senin paravan. Sorunlarım var çünkü ruhum bana dar. Söyle bana ne kadar mutluluk ve havadar. Bahsetmedik paradan, kaç yıl geçti aradan, hiç koymadı arama sahne senin paravan. Söyle sorun ne şu an elim belinde, bütün polis şehirde, hepsi benim peşimde. Paran yatar beşinde, diğer kasa eşinde. Loko şu an elimde, ikincisi cebimde. Sorunlarım var çünkü ruhum bana dar. Söyle bana ne kadar mutluluk ve havadar. Bahsetmedik paradan, kaç yıl geçti aradan, hiç koymadı araman sahne senin paravan. Sorunlarım var çünkü ruhum bana dar. Söyle bana ne kadar mutluluk ve havadar. Bahsetmedik paradan, kaç yıl geçti aradan, hiç koymadı arama sahne senin paravan. Sorunlarım var çünkü ruhum bana dar. Söyle bana ne kadar mutluluk ve havadar. Bahsetmedik paradan, kaç yıl geçti aradan, hiç koymadı arama sahne senin paravan. Tabi ben ne kalacak, bu iş nere varacak? Siyah olan yakacak, beyaz olan tadacak. Beni seven anacak, nefret eden cayacak. Gideceğim sanacak, kanacak ve kaçacak. Kimse bağırmasın sakın, beni biliyorlar. Aradılar polisi, hemen geliyorlar. Buna riyakarlık denir, deli ediyorlar. Bana iç çekip benim gibi içiyorlar. Bebek beni bilirsin, gördüm ilik gibisin. Yazışmalar biriksin, sonradansa silinsin. Bana neden içirdin, ilişkimi bitirdin. Sahte olan şirinsin, hemen üstün çizilsin. Sorunlarım var çünkü ruhum bana dar. Söyle bana ne kadar mutluluk ve havadar. Bahsetmedik paradan, kaç yıl geçti aradan, hiç koymadı araman sahne senin paravan. Sorunlarım var çünkü ruhum bana dar. Söyle bana ne kadar mutluluk ve havadar. Bahsetmedik paradan, kaç yıl geçti aradan, hiç koymadı arama sahne senin paravan. Sorunlarım var çünkü ruhum bana dar. Söyle bana ne kadar mutluluk ve havadar. Bahsetmedik paradan, kaç yıl geçti aradan, hiç koymadı arama sahne senin paravan.